Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yerdekilerin ve göktekilerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün insanların üzerine olsun. Elhamdülillah Rabbimiz rızası üzere bir adım atmayı nasip eyledi. Bundan önce birçok video çekmek nasip oldu. Ancak böyle bir ortamda Müslüman kardeşlerimizin, bebeklerin, evlatlarımızın böyle bir zulmün içerisinde olduğu böyle bir zamanda sıradan bir konu üzerinde konuşmak istemedik. Bu konunun ehemmiyetinden dolayı biraz daha belki insanlar bu uykuda uyanır, belki Müslümanlar bu uykuda uyanır. Gerçekten o kardeşlerimizin acısıyla acılanmayı, o kardeşlerimizin kederiyle kederlenmeyi belki onlara da nasip olur diye Hilmi abimle beraber bir araya geldik. Sağ olsun bizi kırmadı. Konumuz aslında hayatımızın her anına işlemiş. İşte son birkaç haftadan beri hani evimize nerede yani derler ya yangın düşmüş dercesine. Öyle bir hayatın içerisindeyiz. Bir yandan dünyanın içerisindeki meşguliyetimiz devam ediyor. Ama bir yandan da kalbimizin bir tarafı hep buruk. Ama tabii insanlar arasına girdiğimizde bunu daha net fark etmek nasip oluyor. Hani insanlar için sıradan bir olaymış gibi, belki bir film gibi. Hani vizyona bir film girmiş, onun içindeki sahneleri konuşurcasına rahat bir şekilde, umursamaz bir şekilde konuşmaları tabii canımızı yakıyor. Ama bununla beraber de Rabbimizin imkan nasip ettiği, hani büyüklerin de, devletlerin de bu konuda uzak durmaları, o da tabii bir yandan canımızı yakıyor. Ama hepsi de beraber aslında bu zamana kadar anlattığımız videolar hep aynı şeylerden bahsettik. Hani biz imanla dirilirsek ancak bu zulmü o zaman Rabbim belki önünü kesecek, bizi vesile kılacak, başka birilerine vesile kılacak. Ama bugün Rabbim bizi imtihan ediyor. Bakalım oradakiler nasıl dua ediyorlar, bakalım biz burada nasıl dua ediyoruz diye. Rabbim eksiklerimizi affetsin. Buyur abi, nereden başlamak istersen senden dinleyelim biraz da.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bizleri imanı nasip eden Rabbimize hamdolsun. Yani gerçekten İnsanlığın artık vicdanını kaybettiği, duyarsızlaştığı, hani ateş evine düşmediği sürece rahatsız olmadığı bir zamandan geçiyoruz. Hani sadece Müslüman olarak değil, hani gerçekten hani bir insanın başına gelebilecek en kötü hallere bütün dünya bugünkü teknolojiyle şahit oluyor. Ve gerçekten o kadar duyarsız, o kadar bunu görmezden gelen bir halde olmaları da gerçekten canımızı çok yakıyor. Hani bir tarafından Allah'ın hareminin olduğu yerde yaşanan zulüm, hani bu kadar bizim için kutsal olan bir mekanda yaşananlar, bir tarafından da hani artık tamamen masum, hiç kimseye zarar dokunmayan küçücük bebeklerin hani gerçekten ortadan ikiye ayrılmış cesetlerini görmek, hani sadece bunu görmek bile psikolojimizi alt üst ederken, hani bunun içinde yaşayan bir insanlık, hani dediğin gibi hani dışarıda hani gönlümüz bununla yanarken, bununla tutuşurken insanlara birazcık yani bununla alakalı bir şeyler söyleyince abi psikolojimiz bozulacak. İşte ya sen de öyle hani bakıyorum da cihada gidecek gibi bir halin var deyip hani gerçekten bu meselenin üstünü örtüp hayatlarına devam etmek isteyen bir hal. Hani gerçekten bugün değil ne zaman? Hani gerçekten artık nereye kadar müsaade edilecek? İslam ülkeleri uyumaya ne kadar devam edecek? Bu ateş sadece Filistin'e mi düşecek? Yoksa her gün bize biraz daha yaklaşıyor mu? Yani her şeyi, bunları bile düşünemiyorsanız, hani insani hiçbir tarafı yoksa bile kendinizi bile düşünüyor olsanız bunların farkında olamayacak kadar kör mü oldunuz? Gerçekten şaşırıyoruz. Bugün Rabbim şöyle bir hal nasip etti. Yani namaza dururken gönlüme şöyle bir cümle nasip etti. Fetih kalplerle başlar. Hani gerçekten hani hep eskiden yaşananlar anlatılıyor. Bedir Savaşı'nı defalarca dinledik. Hatta filmini yaptılar, izledik. Selahattin Eyyubilerin Kudüs'ü fethedişlerini defalarca işittik. Hani bunlar matematikle mi oldu?
Evet.
Diplomasiyle mi oldu? Hani gerçekten yoksa inançla mı oldu? Kalplerin fethiyle mi oldu? Allah mutlak galip. Ama gerçekten bütün bir insanlığı bugün imtihan ediyor. Kader birdir, değişmez. Sonuçta Rabbimiz bu zulmü istemese, yani bu imtihanı istemese İsrail en ufak bir adım atabilir mi? Ama gerçekten öyle bir imtihan ki Müslümanım diyenlerin de halini ortaya çıkartıyor. Bugün en küçük imkanlarla Allah'ın haremini kurtarmaya, oraya siper olmaya çalışan insanların da gönlünü ortaya çıkartıyor. Hani gerçekten hiçbir şeyden vazgeçemeyen bir topluluk mu cennete gidecek?
Altın varaklı sandalyelerde, koltuklarda oturan, alimim diye gezen adamlar mı cennete gidecek? Yoksa o imkansızlıklar içerisinde gerçekten Allah için mücadele edenler mi cennete gidecek? Herkes kurulmuş makamını çok rahat atıp tutabiliyor. Ve gerçekten böyle bir topluluk olduğu için, bu hale bizi bu fitneler düşürdüğü için bugün devlet erkanları da gerçekten o adımları atmakta çok çekiniyor. Arkasında bir topluluk yok. Hani bugün gerçekten insan aklı almıyor. Bunlar yaşanırken emekli maaşını, emeklilere verilecek paraları konuşmak aklımızı gerçekten çok zorluyor. Gönlümüzü çok zorluyor. Nasıl olacak bu iş? Dedelerimiz böyle korkup kaçsaydı bu topraklarda biz mi yaşıyor olacaktık acaba, yoksa İngilizler mi yaşıyor olacaktı? Nasıl olacak? Hani gerçekten buralara kör kalmak, buralardan uzaklaştırılmış olmak tamamen bugüne kadar bize sirayet etmiş fitnelerin de maalesef zehirli meyveleri.
Evet.
Rabbim bu toplumu uyandırsın. Hani gerçekten bu zulmün karşısında hiçbir şey yapamıyorsa, hiçbir şey yapamıyorsa en azından elinin uzandığı insanları uyandırsın. Bu kadar duyarsızlık. Yani 12-13 yaşlarında oğlum var. Birkaç hafta önce konuşmuştuk. Bir hani olta alalım, balık tutarız diye. Bugün bana şunu söyledi. Baba dedi, ben vazgeçtim dedi. Ne oldu oğlum dedim. Filistin'de bunlar yaşanırken biz balık tutmaya mı gideceğiz dedi. Şimdi bu ufuk nerede? Gerçekten orada çocuklar ölürken, karnında bebeğiyle kadınlar ölürken, hastaneler bombalanırken, keyfinin içinde yaşayan insanlar nerede? Hani Rabbim gerçekten uyandırsın. Rabbim gerçekten hani taşlaşmış kalpleri yumuşatsın. Hani bu imtihanın içinden mutlaka Rabbim o mutlak galibiyetini inananlara tattıracak. Ama burada sabır imtihanı var. Ama burada gerçekten Rabbim bütün gönüllerin içindekini dışına çıkartıyor. Hepimiz şahit oluyoruz. Evet, çok acı. Ama inanıyoruz ki Rabbim bizi de imanla huzuruna alırsa inşallah bu mücadelenin içerisinde şehit olmuş kardeşlerimize cennette hiçbir kafirin olmadığı en güzel saadet yurdunda beraber olacağız. Elhamdülillah.
Bugün ben de hani bir video izlemek nasip oldu. Orada işte oradaki mücahitler, işte mücadele eden kardeşlerimiz hani Allah'ın haremini korumak için, namusunu korumak için, toprağını korumak için mücadele eden kardeşlerimiz hani koşun diyor, cennete koşun diyor. İşte oraya mücadele girecek, koşun diyor, cennete koşun. Ya şimdi bu insanlar cennete koşmak için yarışırken Biz yatağa girmek için yarışıyoruz. Isınmak için yarışıyoruz. Uyumak için yarışıyoruz. Ya şimdi bütün bu toplum bu fitnelere maruz kala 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 aman böyle bir şey olursa benim malım ne olacak? Aman böyle bir şey olursa böyle nasıl olacak? Ama oturdukları yerden Osmanlı'yı konuşmak kolay. Oturduğu yerden Selahattin Eyyubi'yi konuşmak kolay. Oturduğu yerden Sahabe Efendilerimizi konuşmak kolay. Ama bu imtihan. Bu imtihan Rabbim dilediği vakitte üzerlerinden alacak o kardeşler. Dilediği vakitte. Ama biz nerede olacağız? Ve elinde sonunda Rabbim bizi de canımızı alacak. Biz de huzuruna gideceğiz.
Eyvallah.
Ne yaptın diye sorulacak. Dünyaya ne kadar taş koydun diye değil. Ne kadar köprü yaptın diye değil. Sana Müslümanlar için ne yaptın diye sorulacak. İmanın için ne yaptın diye sorulacak. Bu soruya kim cevap verecek? İşte bugün elini uzatabildiği kadar insan. Bir kuruşun varsa bir kuruşluk sorumlusun. 1000 kuruşun varsa 1000 kuruşluk sorumlusun.
Ki bugün sonuçta Türkiye hiçbir zaman elinde olmayan imkanlara kavuştu.
Evet.
Hani gerçekten teknolojik olarak da, savunma sanayisi olarak da, bugün sonuçta sahada mücadeleyi belki dünyada en iyi yapabilecek ülke olarak da gerçekten Rabbim öyle nimetler nasip etti ki.
Evet.
Hani burada tabii ki de bu işin bir sürü siyasi boyutu var, bir sürü işte tehlikesi var, bir sürü analizi var. Evet doğru. Ama gerçekten Bedir'de savaşan iman ehli sahabe efendilerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber hesaplarla mı orada yürüdü? Bugün sonuçta atmadığımız adımların nasıl hesabını vereceğiz? Hani çocuğumuz, hepimizin çocuğu var. Birazcık ateşi çıksa, birazcık keyfi kaçsa, birazcık başı ağrısa ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Ha, oradaki çocukların öleni, yaralananı bırak, sadece o bomba seslerinin içerisinde korku içinde kalan ve yarın ne olacağını bilmeyen çocukların vebalini nasıl ödeyeceğiz? Hani imkanımız olmasa ama işte gerçekten vazgeçmek çok zor. Çok zor. Yani bir emekli maaşının bile gündemden düşmediği bir zaman dilimindeyiz. Yani böyle bir zamanda hani düşün o gün Çanakkale Savaşı'nda insanlar ölürken işte Pakistan'da emekli maaşı konuşulsaydı bugün nasıl anılacaklardı?
Evet.
Hani gerçekten Rabbim hani İslam alemini uyandırsın. Allah şahit kınamıyorum. Allah şahit sonuçta insanları uyandırmak için bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Biz de sonuçta bugün burada konuşuyoruz sadece. Ama dua ediyoruz alemlerin Rabbine. Hani gerçekten ellerimizle bu teröristlerin başına azabını indirsin. Ellerimizle o mazlumu oradan kurtarsın. Ellerimizle haremini bu işgalden kurtarsın. Rabbim gerçekten hem sabrımızı hem gayretimizi hem de ümidimizi artırsın. Hani o yaşadığım halle beraber önce buna kalplerimizin inanması gerekiyor. Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın haremi şüphesiz müminlerindir. Bu haktır. Gerçekten buna imanla Allah'ın dinini dünyaya hakim kılma gayesiyle yaşarsa her mümin gerçekten kafirin kartondan aslanları yıkılacak. Gerçekten nasıl korku içinde olduklarını görüyoruz. Günlerdir kara harekatı yapacağız diyorlar. Bombalamaktan başka hiçbir şey yapamıyorlar masum çocukları, kadınları. Ne yapabiliyorlar? Adım atamıyorlar korkudan. Rabbim hallerini de gösteriyor. İnşallah bu İslam alemine de bu hali, bu durdukları yeri görebilmeyi nasip eylesin.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere şu an karanlıklar içerisinde vurdum duymaz bir halde bırakmadı da burada en azından bu kardeşlerimiz için sızlayan bir gönülü bize nasip eyledi. O nasip eyledi. Bu bir fırsattır mümin için. Çünkü Allah'ın rızası için bir adım atılacak bir saha ortaya çıkmış. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifi daha güzel aklımda kaldığınca söyleyeceğim. Arap olmayan Müslümanlardan bir ordu çıkacak buyuruyor Peygamber Efendimiz. Silah bakımından üstün olacaklar, atlar bakımından üstün olacaklar diye. Böyle bir müjdeye erişmek için Rabbim inşallah uyanabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Rabbim böyle bir zamanda, böyle bir toplumun içerisinde bulunmayı da bize nasip eyledi. İnşallah Rabbim bize nasip edilen, Rabbimiz üzerimize koyduğu o vazifeyi de hakkıyla yerine getirmeyi nasip eylesin. Fatih Sultan Mehmet bir hadis-i şerif için İstanbul'u fethetmek için ne mücadele vermiş. Bugün Müslümanlar için böyle bir nimet de var bir yandan. Böyle bir sıfatla şereflenmek var. Bunun için mücadele etmek var. Ama imanla. Hilmi abinin de sözüyle, bir büyüğümüzün sözüyle de imkanla değil, imanla. İmkanı olan değil, imanı olanın kazanacağı bir mücadele. Rabbim oradaki kardeşlerimize, yeryüzündeki bütün mazlumlara, dininin ne olduğu önemi yok. Yeryüzündeki bütün mazlumlara Rabbim inşallah tez zamanda o zulümlerden kurtulmayı nasip eylesin. Rızası üzere yaşayıp, rızası üzere son nefese varmayı, İnşallah Allah'ın rızası için bu canı feda edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil.